Değerli dostlar, ben siyasetçi değilim. Önce onu söyleyeyim. Bugün turizmle alakalı konuşmak istedim sizinle. Ben genç birisiyim ama gene bizim zamanımızda diye başlayacağım. Bizim zamanımızda turizm ve otel işletmeciliğinin puanı tıbba yakındı, biliyor musunuz? Yani insanlar ya doktor olurum ya da bir otel yöneticisi olurum diyordu. iki bin yirmi dörde geldiğimizde sektörümün kanayan yarası olan nitelikli istihdam ve personel konusuyla alakalı bir video çekmek istedim. Çünkü artık yani bir çözüm kalmadı. Bunu tekrar işleyip bunu tekrar canlandırmamız gerekiyor. Arkadaşlar, otelcilik insana birçok ülkenin kapısını açan, yaşayan bir tesisin içinde zaman geçirmesini sağlayan, dünya ile entegre olmasını sağlayan, ülkesine döviz getirmesini sağlayan, daha fazla gelir elde etmesini sağlayan, sağlayan da sağlayan bir sektör. Ve emin olun sadece garson, sadece kat hizmetleri, sadece ön büro resepsiyonist olarak kalmayacaksınız. Ben bu videoyu daha çok genç arkadaşlarım için çekmek istedim. Bu değişecek. Ama tabii ki sebat etmeniz gerekiyor. Herkes hemen acenta müdürü olmak istiyor. Herkes hemen otel müdürü olmak istiyor. Belki bu videoyu izleyen otel yöneticilerim de bana katılacaktır. Hepimiz belli kademelerden geçtik. Hepsinin eğlencesi, tadı da ayrı. Birçok arkadaşımız yurt dışında, birçok arkadaşımız kendi otelini açtı, kendi seyahat acentasını açtı. Mesleğinizi sevin, mesleğinizi daha nitelikli hale getirin. Bir ufak siyaset olsun bu. Mesleğinizde güç birliği anlamında, sendika anlamında da çalışmalar yapın. Yani yaptığınız işin zor